Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu videoda dondurma çubuklarından Tatar yayı yapacağız. İki tane dondurma çubuğu ihtiyacımız var. İki dondurma çubuğu, bir lastik ve bir silindir formalı kağıt. İlk önce şu dondurma çubuğunu diğerinin üzerine silikon yapıştırıcı yapıştıracağız. Lastiği buraya ve bunu da buraya yapıştırıyoruz. Arkadaşlar hepsini yapıştırdık. Bir mandala da ihtiyacınız olacak. Buraya sabitçe yapıştırın. Ve sonra bir çubuk alacağız. Gördüğünüz gibi Tatar yayımız hazır. Bir deneme yapalım. Arkadaşlar Tatar yayımız ne kadar iyi, güçlü onu test edeceğiz. Bir deneme daha yapalım. Evet, ikinci denemedeyiz. Evet arkadaşlar, çok iyiyim. Tatar yayı videomuz bu kadardı. Umarım sevmiştiniz. Aşağıdan like butonunu basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.